Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde gündüz vardiyasına giden işçileri taşıyan servis otobüsü devrildi. Kazada 11 işçi hafif şekilde yaralandı. Tavşanlı ilçesi Tunçbilek beldesi Garp Linyit İşletmesi Ömerler mevkinde meydana gelen kaza, özel şirkete ait işçileri taşıyan servisin kömür sahasındaki yolda devrilmesiyle meydana geldi. İhbar sonrası olay yerine çok sayıda ambulans, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Hafif yaralı 11 işçi Tavşanlı Doçent Doktor Mustafa Kalemli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Motorcu bizim komşu önüne geldi.
Alo.